Verinice Araştırma Şirketi'nin Marketing Türkiye için gerçekleştirdiği, Toplumun Kanaat Önderleri araştırmasının verileri açıklandı. Yaptığı yarışmalarla adından söz ettiren Acun Ilıcalı, Türkiye genelinde yapılan araştırmada medya ve iş dünyasında zirvede yer aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Marketing Türkiye için Verinice Araştırma Şirketi'nin sekiz ila on dört Mart tarihleri arasında online data toplama yöntemiyle gerçekleştirdiği Toplumun Kanaat Önderleri araştırmasına Türkiye geneli illerde ikamet eden on sekiz ila elli beş yaş arası olan katılımcılar katıldı. Acun Ilıcalı, yapılan araştırmada katılımcılara göre medya ve televizyon dünyasının zirvesinde yer aldı. Acun Ilıcalı aynı zamanda, iş dünyasının kanaat önderleri listesinde de Ali Koç ile birlikte zirvede yer alıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.